Inter efsaneleri mi, Barcelona efsaneleri mi? Tempolu bir o mu bu mu yapıyoruz.
Tempoyu severiz.
Julio Cesar mı, Victor Valdes mi?
Julio Cesar.
Julio Cesar.
Victor Valdes.
Maicon mu, Dani Alves mi?
Maicon.
Oo. Maicon diyeceğim.
Dani Alves.
Materazzi mi, Puyol mu?
Puyol.
Carles Puyol.
Puyol.
Cambiasso mu, Busquets mi?
Busquets.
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 Stankovic mi, Xavi mi?
Xavi.
Xavi canım.
Xavi.
Zanetti mi, Iniesta mı?
Iniesta.
Ya Zanetti'yi çok seviyorum da Iniesta.
Andres Iniesta.
Sneijder mi, Rakitic mi?
Sneijder.
Wesley Sneijder.
Wesley Sneijder.
Recoba mı, Ronaldinho mu?
Ronaldinho.
Tabii ki Ronaldinho.
Ronaldinho.
Inter Eto'o mu, Barcelona Eto'o mu?
Barcelona Eto'o.
İki takıma kazandırdıklarına bakarsak Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var ortada. Inter Eto'o.
Barcelona Eto'o.
Inter Ronaldo mu, Barcelona Ronaldo mu?
Inter Ronaldo.
Inter Ronaldo.
Inter Ronaldo.
Diego Milito mu, Lionel Messi mi?
Lionel Messi.
Milito'ya sor, Messi der Messi.
Burada benim söylememe gerek yok. Tik yerini bulur.